Merhabalar, Sol Elle İğne Oyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere modelimle geldim. Çok güzel bir el havlusu modeliyle sıralı bir iğne oyası modelim var. Bugün sizlere onları göstermek istedim. Şöyle çok güzel bir mor. Çünkü içinde de çiçekleri olduğu için aynı renk tonunda güzel bir model. Şöyle daha yakından göstereyim. Sıralı olarak devam ediyor. Dilerseniz başlayalım. Şöyle ben açık renkle yapmak istedim. Zeminim koyu. Üstüne açık renkle yapmak istedim ki daha net olarak modelim açık net görünsün diye. Evet, şimdi başlayalım. Şimdi sıralı dediğimiz için şöyle başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Başlayalım. İlk önce ipimizi sabitleyelim. Şimdi burada beş tane kaya yapıyoruz ama sıralı olarak yapıyoruz. Sıralı her sırada böyle devam edeceğiz. Şimdi ben beş tane zürafamızda yapıyorum. Bu arada kanalıma abone olmayı ve bir sonraki videolarımdan haberdar olabilmek için bildirimlerimi açmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız hanımlar. Şimdiden teşekkür ederim. Bir tane daha zürafadan yapıyorum. İlk temelimizi oluşturuyoruz. Şimdi bu. Ee, diğer bölüme geçmek için iki tane zürafadan atlayıp diğer tarafa geçiyoruz. Burada da yine bir beş tane kayamızı oluşturacağız. Bir iki tane atlıyorum. Şöyle çok fazla sıkı değil, çok fazla bol değil. Bu ayarda. Dilerseniz ben modelimi biraz şöyle kenara çekeyim, daha net modelimi gösterebilmek için. Şöyle. Şimdi buraya da yine bir tane, beş tane kayalardan yapıyorum. Zürafamızdan.
Güzel bir model. E, namaz başörtülerinde de çok güzel oluyor. Bu modeli böyle sıralı devam ederseniz. Oldu. Bir tane daha yapıyoruz. Beş tanemizi tamamladık. Şimdi tekrar yine iki tane atlıyoruz ve üçüncüden şöyle çok fazla değil. Ayarda evet. Şimdi buraya da yine beş tane. üç oldu. Bir tane daha yapalım. beş oldu. Şimdi bitiriyoruz. İpimizi aslında böyle devam edecek. Fakat bu bir model olduğu için ben şimdi buradan kesiyorum. Şimdi tekrar yine başa dönüyoruz. Şuradan. Şimdi buraya beş başlamıştık. dört tane yapacağız. Koluma takıldı da. Bir tane daha yapıyoruz buraya. Şöyle yapayım. Şimdi modeli de yine göstererek size anlatmak istiyorum. Şöyle. Şimdi ikinci sıradayız. Şuradaki yuvarlak halkamızı yapacağız.
Ortaya geliyoruz. Tam ortalıyoruz. Şöyle buraya bir tane zürafadan yapıyoruz. Küçük bir halkamızı. Şöyle. Şimdi tekrar yine devam ediyoruz. Şu mesafelerimizde yine çok gelmemeye çalışalım. Çok da bol olmasın. Bir tane daha yapıyoruz şuraya. Şimdi tekrar yine ortaya geliyoruz. Ve bu ortaya çok da fazla bol yapmayalım. Evet. Şimdi buraya bir tane halka yapıyoruz. Devam ediyoruz yine kayamızı yapmaya. Şöyle bir arasının mesafesini bırakalım. Pardon, ip takıldı. Devam ediyoruz. üç ve dört. Bunu dilerseniz ben şimdi bu model böyle yapıldığı için hep baştan doğru başlıyorum. Ama isterseniz bunu döndürüp, yani böyle iplikler çok çıkmaması için devam edip gidebilirsiniz. Fakat mesafe uzun tülbentlerde fazla olacağı için isterseniz direkt baştan da yapabilirsiniz. Şimdi bitti. Tekrar yine kesiyoruz.
Sonra tepsini temizleyeceğiz. Şimdi tekrar yine başa geçiyoruz. Şimdi buraya üç tane sinek zürafamızdan yapıyoruz. Şimdi buraya yapalım. Evet. Şimdi üç tane. Şimdi şu tarafa geliyoruz. Modelimize başlayacağız. Yine göstereyim ben modelimizi yaparken. Şu e, pırpırlarımızı yapacağız. beş tane pırpır yapacağız. Şu şeklimizi yapıyoruz. Ondan sonra bir sıramız kalacak zaten. Şimdi karşıya batıyoruz. Şöyle biraz daha yakın göstereyim. Buraya şu orta boyda bir pırpır yapıyoruz. Bir tane daha yapalım. dört oldu. Evet. Şöyle pırpırımızı tamamladık. Şimdi tekrar yine bu bölgeye batıyoruz. İpim azaldı da biraz takılıyorlar.
Evet, üç taneyi de yaptık. Ben ipimi düzeltip geliyorum. Devam ediyorum ben. Şimdi diğer bölümümüze geçtik. Şimdi buraya da beş tane pırpırımızdan yapıyorum. Çok güzel bir model. Gerçekten zevkli. Belki oyalayıcı diyeceksiniz ama bu kadar da değil. Alıştığınız zaman çok güzel bir model. Bir tane daha yapalım. beş taneyi tamamladık. Şimdi tekrar yine budamızı yapıyoruz. Zürafalarımızda. Evet, bu da bitti. Şimdi tekrar kesiyoruz. Şimdi tekrar yine başa geçiyoruz. Buraya iki tane zürafamızdan yapıyoruz.
Pardon, şöyle kaydırdım. Şimdi modelimizi göstermek istiyorum. Şöyle ayarda. Şimdi şu sıradayım. Şöyle geçerek devam edeceğiz. Şimdi bu sıramızı şöyle karşıya yine pırpırlarımızın içine giriyoruz. Şöyle. Şimdi her pırpırımızın içine belli bir ayarda batıyoruz. Şöyle. Bir tane daha yapıyoruz. Şöyle. Şimdi buraya iki tane, pardon takıldı. Şöyle fazla bol da bırakmamaya çalışıyorum. Evet. Şimdi tekrar yine bir tane daha yapıyoruz buraya.
Şimdi tekrar diğer tarafımıza geçiyoruz. Şimdi bitti. Tekrar son artık sıramıza devam ediyoruz. Yine başa geçtim. Artık son sıramız. Kayamızı da bitirmiş olduk. Bu arada bitiriyoruz yani. Şimdi bu sıramızı tam şuradan batıyoruz. Biraz bu iplerini bolluk bırakmışım. Buraya batıp burada bir sinek kanadı yapıyoruz. Ütülediğim zaman düzgün duruyor. Şöyle ayarda. Şimdi buraya iki tane sinek kanadı yapıyoruz. Gerçi modelimi göstererek yine anlatmak istiyorum. İlk iki kutuya ikişer tane, diğer yerlerine birer tane. Modelde böyle olduğu için ama isterseniz siz yine buralarda belki birer tane daha koyabilirsiniz. Ben bu modele göre yapmak istiyorum. İlk iki tane, sonrasında tek tek. Şimdi diğer tarafa geçiyoruz. Buraya da yine iki tane yapacağız. Bu havluyu yapalı bayağı uzun bir zaman oldu.
Şimdi diğer taraflara iki tanesini birer tane yapacağız. Pardon, özür dilerim. Ben e, şu arada bir atlama yapmışım. Onu söktüm. Tekrar yapacağım şu araya. Özür dilerim. Şimdi buraya yine bir tane daha yapıyoruz. Küçük pırpırımızı yapıyoruz. Pırpırın içinden giriyoruz. Ve hemen aşağıya iniyoruz. Bu şekilde. Şimdi yanına batıyorum. Ve buraya bir tane yapıyoruz. Sinek kanadımızdan. Tekrar yanı boşluğa batıyoruz. Buraya da yine bir tane.
Şimdi bu tamam. Diğer bölüme geçiyoruz. Yani ilk ikişer tane yapıyoruz. Diğer kutularda birer tane. Şimdi diğer tarafa geçiyorum. Burayı da bitiriyoruz son bölümümüzü. Buraya da bir tane zürafamızdan. Ve diğer boşluğa geçiyoruz. İki pırpırın arasına. Biraz daha sıkılayalım. Evet. Şimdi buraya da iki tane daha yapıyoruz. Sinek kanatlarımızdan. Birkaç tane yaptım ben. Hazırladım şöyle, kusura bakmayın. İpliğim bitmişti. Biterken de devam ettirdim. Şimdi sonuncuyu devam ediyorum. Evet. Şimdi devam ediyoruz bu tarafa doğru. Modelimiz böyle. Ben ipliklerimi temizleyip geliyorum. Modelimiz böyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.